Alo. Gevşenur Hanım'la mı görüşüyorum? Şey, Gülşenur Hanım pardon. Ee, siz e, e, diyet uzmanıydınız değil mi? Ben Kamuran Küllüz. Ee, kilo sorunu olan iştahlı bir vatandaşım. Ee, şeyi soracaktım. Siz nasıl çalışıyorsunuz? Ee, ücret ne kadar mesela? Ee, yok ya. E, tamam o zaman. Ben sizi daha sonra e, aramam.
Ne diyor patron?
Hiçbir şey yemeyeceksin. Her ay on beş bin lira ödeyeceksin diyor.
Yememek için on beş bin mi?
Evet. Diyet uzmanı ya bu.
Canım olur mu öyle şey? Kendi kendine yemezsin, paran da cebinde kalır yani.
Sen bile anladın bu çıplak gerçekliği.
Çıplak mı?
Ve hemen anlamaktan vazgeçtin. Tamam durdu şunu artık yeter. Kaç metre koşmuşum?
dört yüz metre abi.
Ama biraz yokuş var değil mi?
Ee, yok abi. İnişe ayarla dedim senin için.
Şimdi kendin içinde çıkışı ayarla.
He, <laughs> çık dışarı diyorsun yani. Anladım ve çıktım abi.
Bravo.